Herkese mutfağımdan merhaba. Bugün mutfağımda cevizli havuçlu kek yapacağım. Bizim evde çok seviliyor. Umarım siz de denersiniz. Tabii ki ceviz ve havuç olursa yanına mutlaka tarçın da yakıştırıyorum. Tarçın da ekleyeceğim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma kabıma bir su bardağı toz şeker, iki adet yumurtamı alıyorum ve güzelce bir çırpıyorum. Şimdi içine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı tarçınımı ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi yarım paket kabartma tozumu, yarım paket vanilyamı ve unumu ekleyeceğim. Unumu eklerken kontrollü olacağım arkadaşlar. Ölçülerimi, püf noktalarımı açıklama kısmına da yazıyorum, hatırlatmak isterim. iki su bardağına yakın un ekledim. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Şimdi içine bir çay bardağı kadar rendelenmiş havucum, bir çay bardağı da ince kıyım cevizimi ekleyip karıştırıyorum. Kek kalıbımı yağladım. Şu an hazır. Karışımımı içine döküyorum. Bu aşamada fırınımı açtım. yüz seksen dereceye ısınmasını bekliyorum. Kek kalıbımı fırınıma girmeden şöyle tezgahıma üç dört kez vuracağım arkadaşlar. Çok güzel kabarıyor böylece. İçindeki hava kabarcıkları çıkacak. Her kekimde böyle bu işlemi uyguluyorum. Fırınım yüz seksen dereceye gelince kekimi pişmeye bırakacağım. Kekim pişti. Şimdi fırından çıkardım. Yaklaşık kırk beş dakika kadar fırında kaldı. Hemen üstünü bir bezle örtüyorum. Biraz dinlenmeye bırakıyorum. Cevizli havuçlu kekim masama gitmek için hazır. Birazdan keseceğim ve hemen masama götüreceğim. Çikolata erittim üstü için ve iri kıyım ceviz ekledim. Böyle yemeği çok seviyorum ve tavsiye ediyorum. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.